Ülkemizde gıda ürünlerindeki enflasyon durdurulamıyor. Fakirin fukaranın, garibin kurabanın en çok tükettiği ürünlerden biri kuru fasulye ile pilav. Pilav çeltikten elde ediliyor. Pirince dönüşüyor. Sonra da evimizde, soframızda pilav olarak tüketiyoruz. Türkiye geçen yıl 600 bin ton pirinç üretti. Yurt dışından ithal de 550 bin ton pirinç geldi. Türkiye'nin tüketimini TÜİK açıklamasına göre 850 bin ton yıllık Türkiye pirinç tüketiyor. Stokta şu anda verilere göre 300 bin ton civarında fazladan pirinç var. Ama buna rağmen pirinç fiyatları son aylarda artıyor. Çiftçi Ağustos, Eylül'de hasatı bitirdi. Onlar ürünü verdikten sonra pirincin fiyatı artmaya başladı. Bu arada ithal ürün de geliyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e bir soru önergesi verdim. Neden bu pirinçte fiyatlar çiftçideyken değil de tüccara geçtikten sonra artmaya başladı diye sordum. Sayın Bakan bunu takip ediyoruz diyor. Bakan takip edinceye kadar fiyatlar arttı. Raftaki fiyatlar bir yıl öncesine göre neredeyse ikiye katlamış durumda. Bunun yanı sıra önümüzdeki dönemde Ramazan geliyor. Ramazan sürecinde fiyatlar daha da artacak. Madem ithal getiriliyor, fiyatlar niye düşmüyor? Fiyatlar düşmediğine göre niye çiftçimize daha çok ürettirilmiyor, çiftçimize destek verilmiyor? Türkiye'nin sorunu üretim sorunu, üretim sorunu Türk çiftçisine ürettirilmeli, ona destek sağlanmalı. Pirinç de daha geniş ekim alanlarında ekilerek ithal edilmemeli ve yerli çiftçimizin yerli ürününü tüketmeliyiz.